Her gecenin bir sabahı vardır. Dediler hava puslu, düşman pusuda.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Müstakil Sanayici ve İşadamları Derneği Türkiye'nin Gücü Ödülleri töreninde konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ülkemizin üretimine, ihracatına, istihdamına, sosyal ve akademik gelişimine katkı sağlayan cesur isimlerin ödüllendirilmesini çok anlamlı buluyorum dedi.
Türkiye'nin Gücü özel ödülünü hem sizlerin kadir şinaslığının hem de köklü dostluğumuzun, dayanışmamızın, yol ve dava arkadaşlığımızın bir nişanesi olarak inşallah ömrüm boyunca iftiharla taşıyacağım. Aynı şekilde dokuz farklı dalda ödülleri takdim edilen iş, akademi ve basın dünyamızın değerli temsilcilerini de canı gönülden tebrik ediyorum.
Sevgili gençler, dünya çok büyük bir değişim içerisinde. Salgınların ve savaşların yol açtığı olağanüstü dönemlerden geçmekteyiz. Dünyada ve bölgemizde önemli gelişmeler yaşanmakta. Yakın coğrafyamızda akan kanın maalesef sınırı yok. Küresel ticaret savaşları her geçen gün artmakta.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Türkiye Gençlik Vakfı İstanbul Lise Başkanları Kampı toplantısına katıldı. Toplantıda konuşan Karaismailoğlu, son yirmi yılda Türkiye devrim gerçekleştirdi dedi.
Türkiye yeni dünyada eskisi gibi emir alan mı olacak, bağımsızlığına sahip çıkarak dik duruşundan ödün vermeyen mi olacak? Biz Türkiye'nin eskisinden daha güçlü, sözü geçen, gençliğine iş sağlayan olması için var gücümüzle çalışıyoruz, projeler üretiyoruz. Gayemiz ülkemizin istiklal ve istikbali, milletimizin refahı, bölgemizin huzur ve istikrarıdır.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Anneler Günü dolayısıyla Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın anıt mezarına ziyarette bulundu. İnce, İzmir programı kapsamında Karşıyaka ilçesindeki Zübeyde Hanım'ın anıt mezarına gelerek karanfil bıraktı.
Biz sadece biz sadece bugünü değil, gelecek seçimleri değil, gelecek nesilleri düşünen bir yönetim olacağız. Gelecek nesilleri. Yani ülkenin on yıl sonra ciddi bir su problemi gelecek karşımıza. Su problemi. Onun için Kanal İstanbul gibi hayali projelere değil, Türkiye'nin su sorununu seksen bir vilayette çözecek ciddi projelere ihtiyacı var.
Çok e, güzel bir e, kariyer elde etmiş. Biz onun ölüm yıl dönümü olan on Mayıs günü bu sene ilk defa köyünde başlayıp Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nde devam edecek olan
Dünyanın önemli sopranolarından La Diva Turca, La Gencer ve La Regina olarak ün kazanan Leyla Gencer, vefatının on dördüncü yılı dolayısıyla on Mayıs'ta baba ocağı Karabük'ün Safranbolu ilçesinde çeşitli etkinliklerle anılacak.
dışına çıkmış, özellikle İtalya'da e, La Scala'da verdiği e, çalışmalarla, sahne çalışmalarıyla çok büyük üne kazanmış.
Bence yatsın bugün yarın sabah
Olur. Karşı tarafa alayım mı seni?
Şanlıurfa'da iş kazasında sağ elinin baş parmağı kopan işçinin bu uzvun yerine sağ ayak ikinci parmağı nakledildi. Operasyonu başarıyla gerçekleştiren uzman doktor Buğra İpek, hasta bir kaza sonucu parmağını kaybetmişti. Kaybettiği parmağın yerine bir parmak nakil yapmamız lazımdı. Sağ ayak ikinci parmağını kopan baş parmağın yerine başarıyla nakil ettik dedi.
E, yaralarını kapatmıştık. Ayak parmağından ele parmak nakili ameliyatı için planımızı yapmıştık. Allah'ın izniyle e, hastanın nakil ameliyatını gerçekleştirdik.
Buradan bir yere şey verilmez. Hastane şey. Tamam.
O parmağı tutsa bile kıpırdar değil mi hocam?
Tabii tabii.
Ayakkabı imalatçısındayız. Buradaki fiyat artışlarını sorguluyoruz. Şu anda fiyat artışları ne durumda sizlerde?
Şu anda en az yüz elli yüzde yüz elli, yüzde yüz otuz e, civarında bir artış söz
Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Burhanettin Bulut, Adana Büyüksaat'te yıllardır üretim yapan, ekonomik kriz ve yüksek enflasyon nedeniyle zor günler geçiren ayakkabıcı imalatçıların sorunlarını dinledi. Tüm sektörlerde olduğu gibi ayakkabı imalat sektöründe de ekonomik krizin ve enflasyonun derin etkilerinin göründüğünü kaydeden Bulut, üretici fahiş zamlardan bıkmış durumda. Son altı ayda üreticinin girdi maliyeti zamlarla birlikte üç dört kat arttı. Büyük Saat ayakkabıcı esnafı iş yapamaz hale geldi dedi.
İşte döviz yüksek olsun, ihracat yapalım, şey Vietnam gibi böyle falan yani böyle.
Hmm.
Şu an Türkiye'de emek ucuz. Bir de yaptıkları yanlış politikalarda mesela ben buraya bir tane sayacı ustası bulamam ama sana kırk tane makine mühendisi getiririm, işsiz geziyor.
Hmm.
Yani zamanında herkes
Peki burada, burada çalışan sayısında azalma oldu mu?
azalma var. Yani azalma var. Azalmaların nedenleri de bu yani
Aynı sayıda ürün satamıyorsunuz o zaman geçen seneyle mukayese.
yurt içi sıfır. Eski perakendeci müşterilerimiz gelirdi. Mesela işte on altı çift siyah alırdı. Yanına sekiz. O, o müşteri yok.
Aile, devletin ve tüm insanları seven, kudretli, şefkatli, çalışkan, hoşgörülü, emeği, ekmeği bol, sofrası açık ve iyi insanların birliğidir. Değerli arkadaşlar, biz yaşadığımız şehrin, yani Adana'nın en büyük ailesiyiz. Böyle bir ailenin temsil ettiği kesimlerin hakkını, hukukunu savunmanın yanı sıra öncelikle kendi içinde barışı, kardeşliği, uyumu sağlamış olması gerekir.
Adana Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin yirmi yedinci Olağan Genel Kurulu'nda Başkan Niyazi Göger güven tazeledi. seksen bir oy farkla seçimi alan Göger, seçimin kazananının esnaf olduğunu söyledi. Rekor düzeyde katılım sağlanan genel kurulda beş yüz seksen yedi delegeden beş yüz seksen bir oy kullandı. dört oyun geçersiz sayıldığı seçimde oyların üç yüz doksan ikisini Başkan Göger aldı. Diğer aday Yalçın Avcı ise iki yüz kırk sekiz oy aldı.
Ben birliği devraldım, sağ olsunlar. Oy veren de oy vermeyen de Allah razı olsun. Ben birlik başkanı oldum değerli dostlar. ASKİ'nin altmış bin lira borcu vardı, su borcu. Bu yapılandırmayla kırk sekiz bin liraya düşürdüm. Bir önceki birliğin faturası burada yansıtabilirler. kırk sekiz bin lira borcunu ben ödedim. TESK biliyorsunuz bizim üst kuruluşumuzdur değerli dostlar. TESK'e bir önceki birlik yönetimi yazı yazmış. Sayın Genel Başkanım, bizim paramız yoktur. Bize yüz elli bin lira borç para verin diye. Belge burada, imzalar da burada.
Van'ın Özalp ilçesinde Aile Destek Merkezi bünyesinde kadınlara yönelik açılan rölyef kursunda rölyef tekniği ile resimleri üç boyutlu hale getirip adeta canlandıran kadınların yaptıkları tablolar büyük ilgi görürken, kadınlar yaptıkları tablolar ile hem meslek öğreniyor hem de ev ekonomilerine destek sağlıyor.
İki aydır Özalp Aile Destek'te rölyef kursunda çalışıyorum. yirmi tane öğrencim var. Burada rölyef dersi veriyoruz ve yapılan tablolarımızı sergide sergilendikten sonra öğrencilerimiz adına satış yapıyoruz ve ailelerine destekte bulunmalarını sağlıyoruz.
Van'ın İpekyolu ilçesinde Van Gölü'nün kıyısının güzelleştirilmesi açılması amacıyla hazırlanan sahil bandı projesi kapsamında yüz on altı bin metrekarelik alana park inşa edilmesi için çalışma başlatıldı. İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın, "Burası bir turizm merkezi ve hemşirelerimizin aileleriyle vakit geçireceği bir kompleks olacak" dedi.
Sahil bandı bizim projemizle beraber kalenin hemen etrafında büyük bir inşallah canlılık meydana gelecek. Biz burada ilk aşamada yüz on altı bin metrekare alan üzerine bir park planladık. Bunun yetmiş beş bin metrekaresi yeşil alan, içerisinde yürüyüş yolları, efendim bisiklet yolları, konser alanı olmak üzere birçok işte kafe ve etkinliklerin olacağı bir yerimiz olacak inşallah. Biliyorsunuz.
İşte İstanbul'da olduğum süre zarfında da genel olarak öğrencilerimle, doğaya duyduğum hassasiyeti de öğrencilerimle böyle sosyal sorumluluk çalışmaları falan yaparak yürüttük. Son iki yıldır da Buğday Derneği gönüllüsüyüm. Kompost aslında şehirleri düşünürsek ve her birimizin çıkardığı atık miktarını düşünürsek, bir yerlerde çöp dağları oluşturmamak ve atıkları tekrar tekrar geri dönüştürüp kullanabilmek adına önemli.
Mutfağından çıkan gıda atıklarını evde kompost yöntemiyle değerlendirerek gübre haline dönüştüren Bilişim Teknolojileri Öğretmeni ve Buğday Derneği gönüllüsü Hiba Sinem Demirkan, "Evimizde her şeyi tek poşetin içerisine koyuyoruz ve kapımızın önüne bırakıyoruz. Kapımızın önünden bir yerlere gidiyor ve çöp dediğimiz ham madde yok oldu
Yararlı mikroorganizma sıvısı ve bir adet bokashi kovasına ihtiyacımız var. Bütün bu atıkları bunun içerisinde biriktirip yığıp kovayı doldurduktan sonra on beş gün bekletiyoruz. on beş günün sonunda tüm organik atıklarımız aslında şöyle güzel bir toprağa dönüşüyorlar. Uygulamasında da ilk olarak karbon malzemeleri kovaya döküyoruz.
Sonrasında e, sıvıyı uyguluyoruz. Dökme usulü de olabilir, hiç fark etmez. Ardından gıda atıklarımızı karbonların üzerine koyuyoruz. Sonra tekrar ardından karbon malzemeleri ekliyoruz. Ee, önemli olan karbonla üzerinin güzelce kapanması ve sıvıdan bolca karbona sıkmak. Ee, çünkü gıdaların bozulmadan burada turşulaşmasını istiyoruz. Ardından e, havasız bir sistem sağlayabilmek için de kovamızı kapatıyoruz. Solucan kompostu için de solucanları böyle bir plastik kaba koyuyoruz temin ettikten sonra. Sonrasında evimden çıkan e, gıda atıklarıyla onları besliyorum. Bu gıda atıklarını öğüttükten sonra çıktı da bana böyle güzel e, bir gübre oluşturuyorlar.